Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte burada oyunlarımız var. Hatta ben tanıtmayayım hiç. Şimdi Nadire arkadaşım, yani sürpriz arkadaşım yanımızda olan. O başlayacak ilk önce oynamaya. Misafir olarak geldi çünkü arkadaşlar. Sürpriz kameraman. Hadi gidelim. Başladı.
Ve
Arkadaşlar Nadire.
Şimdi Bir tercihim var.
Nadire başla.
O da wows.com. Wows.com çok iyidir. Herkes tercih etsin. Lütfen.
Wows.com. Arkadaşlar ben de çok beğeniyorum bu wows.com'un oyunlarını. Kesinlikle virüs yok. Anti virüs yok. Hiç virüsü yok. Şuradan Nadire. Arkadaşımıza arkadaşlar öncelik verdik. Seç bakalım Nadire. Onu mu seçeceksin?
Bunu seçmek isterim.
Neyi?
Bunu.
Tam seç. Peki arkadaşlar, oyunumuz açılsın. Ben de wows.com'u öneriyorum size. Oyunumuzu açıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuzu açtık. Gir bakalım Nadire.
Ve giriyoruz.
Bir şeyler bir şeyler söylüyorlar arkadaşlar. Birazdan başlar herhalde.
Evet.
Biz başlayana kadar oyun kapatalım. Oyunumuz başladı.
Evet.
Şimdi şuraya gir Nadire. Hızlı hızlı. <coughs> Gene açalım arkadaşlar direkt kızcağız. Arkadaşlar başladı.
Tamam. Şimdi buna tıklayalım. Çünkü tıklamamızı söylüyor.
<coughs> Şimdi buraya geçebilin.
Bunu dokunacağız. Yok, bu da olmayın.
Buraya. Ha yok, tamam. İstediğini yapabilin. Dur göstereyim, dur. Başladık arkadaşlar.
Evet. Şimdi buraya dokunuruz. Ve saç değiştiriyoruz.
Dur şuradan şu maskeden yap kendine.
Bu.
Maskeden evet.
Buna dokunduğumuzda da böyle maskecikler çıkar. Çok güzel. Ve buna dokunduğumuzda da böyle bir şeyler çıkar işte.
Kafasında dövme gibi.
Dövme bilmem ne. Bunu seçiyorum çünkü bundan gider, yoksa başka bir şeyler var mı diye bakıyoruz arkadaşlar. Aha, bu çok güzel oldu. Buna yakışır.
Bence de yüzünü değiştirir ama. Gıcık oldu.
Şimdi saçını değiştiriyorum.
Bence bu.
Bu çok güzel. Şimdi saç da şey yapalım, seçelim.
Son halini size göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar son hali gördüğünüz gibiymiş. Meğer oyun şeymiş. Girelim arkadaşlar. Şimdi bu kıza giriyorum.
Ve reklam.
Girelim arkadaşlar.
Reklam geliyor.
Girelim. Arkadaşlar yüzünü süslediğimiz hali buydu. Şimdi arkadaşlar kıyafetini
Teşekkürler, çok güzelmiş.
şey yapacağız. Bu renk.
Tamam, ben şimdi
Tutmam lazım onu.
Kaldır bilmem ne.
Arkadaşlar 5 dakika yardım edeyim ben arkadaşıma. Şimdi arkadaşıma gösterdim arkadaşlar.
Giydirdik de.
Giydirdik de.
Yok Nadire boş ver. Arkadaşlar oyunumuz bitti. Bay bay. Yani bu kadar çekebildik. Umarım beğenirsiniz. Bu arada wowz.com'a girmeyi unutmayın. Bence harika bir oyun şeyi arkadaşlar. <laughs> Harika bence. Siz de girmeyi unutmayın. Virüs hiçbir şey yok. Antivirüs falan yok hiçbir şey. Bay bay.
Çok güzel bir ev var.
Kamera arkasına bakmaya hazır mısınız arkadaşlar?
Allah'ım bana
Nadire bunu nasıl ayarlayacağız maviye?
Bak şimdi.
Mavi var ha, orada mavi var. Aha. Tam yakaladık.
Hayır olmadı. Olmadı.
Oldu.
Olmadı çünkü yapamayacağım. Bak Buna basacağım.
Nadire.
Bu şeye basacağım ve buna basacağım birlikte.
Tamam.
Edesin.
Aa, çıktık.
Tamam. Aferin. Zaten bir şey değil. Hadi baştan.
Of, 2 saat reklamı bekleyecek ya.
Allah'ım bana sabır versin. Hadi. Bunu başlatalım da bayılacağım artık.
Ay dur dur dur. Dur basma da reklam çıktı.
Reklam çıktı. Bir şey değil hadi. 2, 1 hadi. Sabır.
Ölüyor burada reklam.
Tamam. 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 Şimdi göstereceğim bana.
Bak Nadire bak. Burada.
Aha.
Dur nereye gittik? Burada şeyleri var. Dövme şeyleri. Bu da farklı farklı şeyler. Bu da saçları seçer. Bu da taç seçer. Tamam.
Tamam.